iki bin yirmi üç yılında yapay zeka kullanılarak üretilen bir videoyu izliyorsunuz. Will Smith spagetti yiyor. Aradan sadece iki sene geçti. Google'ın birkaç gün önce lansmanını yaptığı yeni yapay zeka aracı tarafından üretilen videoyu izliyorsunuz. Sadece birkaç satır prompt yazarak, üstelik bu kez diyaloglar ve ses efektleri de dahil olmak üzere bir sahneyi olabildiğince gerçekçi bir şekilde ortaya çıkarabiliyorsunuz. Google'ın veo üç isimli bu yapay zeka aracının Amerika Birleşik Devletleri'nde kullanıma sunulmasıyla birlikte hemen sosyal medyaya örnekler düşmeye başladı ve sonuçlar dehşet verici.
When we get in there, I want no bullshit. You stay on my six at all times.
Çok yakın bir gelecekte bütün bir sinema endüstrisi yeniden şekillenecek. Dev stüdyolar, dublörler, figüranlar, hatta belki başroller, aktörler bile üç beş satırlık promptlara yenilecekler. Ve çok yakın bir gelecekte gerçek videoyla yapay zeka tarafından üretilmiş videoları ayırt edemeyecek seviyeye geleceğiz. Yapay zekaya karşı yaklaşımım bu zamana kadar hep son derece ölçülü olmuştur. Hatta biraz önce kurduğum tarzda cümleler kuranları da hep yadırgardım. Yakın gelecekte yapay zeka şöyle olacak, böyle olacak tarzı cümleler abartılı gelirdi. Yapay zeka hakkında konuşuyor olmanın insanlara sahte bir çağı yakalıyorum hissi verdiğini, yani bu güdüyle yapay zeka hakkında konuştuklarını düşünürdüm. Kısmen hala öyle düşünsem de Google'ın son lansmanından sonra tüylerimin diken diken olduğunu da itiraf etmek zorundayım. Benim için yapay zeka bu zamana kadar bir arama motoru olmaktan öteye geçemedi. Çünkü artık klasik arama motorlarında en basit bilgiye bile ulaşamıyorsunuz bir türlü. Mesela yazın şu anda bu sene Kurban Bayramı ne zaman olacak diye, okullar ne zaman kapanacak diye. Böyle çok basit bir bilgiyi bile öğrenemiyorsunuz artık klasik arama motorlarından. Mesela bu senaryoda yapay zeka kullanıyor olmak evet bana zaman kazandırıyor, işlerimi hızlandırıyor. Onun dışında ufak ufak ChatGPT'nin sorusuyla bir şeyler yapıyorum, videolar hazırlıyorum ufak tefek. Ama belli ki bu iş özellikle de video tarafında bambaşka yerlere gidecek. Evet, mevcut durumda hala bir film yapılamaz belki sadece yapay zeka kullanılarak. Maliyetler çok yüksek, inanılmaz bir işlemci gücü gerekiyor metinden video üretmek için. Devamlılığı sağlamak bu şartlar altında çok mümkün değil ama sadece iki senede kat edilen yola tekrar bir bakın. Bir iki sene sonrasını, bir beş sene sonrasını düşününce her şey mümkün görünüyor. Benim canlı yayınlarda çokça verdiğim bir örnek var. bin dokuz yüz yirmilerin uçaklarıyla bin dokuz yüz yetmişlerin uçaklarını yan yana koyun bir bakın. elli senede havacılık endüstrisi nereden nereye gelmiş? bin dokuz yüz yirmilerde her şey emekleme döneminde havacılık anlamında. Neredeyse hiçbir navigasyon yardımcısı yok. Varsa da en fazla bir pusula. İçten yanmalı piston motorlar kullanılıyor. Kabin basıncı yok, irtifa alamıyor uçaklar. Kabin yok hatta. Kabin basıncını geçtim. Ama bin dokuz yüz yetmişli yıllara geliyorsun. Concorde çıkmış sahneye. Atlantik Okyanusu üzerinde sesten hızlı yolcu taşınıyor. Boeing yedi yüz kırk yedi seferlerine başlamış. Üst katı var uçağın. Uçağın içinde merdiven var. Bir elli sene daha gel havacılıkta iki bin yirmilere. O bin dokuz yüz yirmi bin dokuz yüz yetmişler arasındaki fark var mı? Yok. Koy hiç anlamayan birinin karşısına bin dokuz yüz yetmişlerin Airbus A üç yüzünü, diğer tarafı da Airbus A üç yüz elliyi. Tamam, belki biraz eski bir model falan diyebilir baktığı zaman Airbus A üç yüz'e ama hiç aralarında elli yıl var gibi durmuyor. Ama koy bin dokuz yüz yirmilerden bir uçakla bin dokuz yüz yetmişlerden bir uçağı yan yana, aynı dünyaya ait değiller. İşte yapay zeka o ilk elli yıllık dönemi içinde şu anda. Mutlaka bir şeyler bir yerde zirveye, bir doyum noktasına ulaşacaktır ama o zamana kadar yaşanacak gelişmeler bin dokuz yüz yirmilerin pervaneli uçaklarından Concorde'a geçiş gibi baş döndürücü olacak. Karşıma şöyle bir tweet çıktı Twitter'da. Bill Gates demiş ki yapay zekanın birçok alanda insanların yerini alması sayesinde sadece on yıl içinde iki günlük çalışma haftasına geçilecek. Bill Gates gerçekten böyle bir şey söylemiş mi? Ya da tam olarak böyle bir şey söylemedi de söyledikleri buraya mı çekildi? Açıkçası çok kapsamlı araştırmadım. Ama insanların bir kesiminde böyle bir beklenti olduğunu görüyorum ve bunun neden mümkün olamayacağına dair bir şeyler söylemek isterim. Emek sermaye çelişkisi diye bir kavram. Daha önce mutlaka duymuşsunuzdur ama çok kısaca açıklamak istiyorum. İnsan ihtiyaçlarını üretmek için temelde iki şeye ihtiyaç vardır arkadaşlar. Birincisi üretim araçları. Bir diğeri de bu üretim araçlarını kullanarak gücünü ve hünerini ortaya koyacak emek. Yani işçi sınıfı. Yani biz, birçoğumuz. Sermaye sahibi daha fazla kar edebilmek için işçiye mümkün olduğunca az ücret ödemek zorundadır, durumundadır. Çünkü kar etmesi buna bağlıdır. İşçi de daha iyi yaşayabilmek için daha fazla ücret almak durumundadır. Eğer işçi yüksek ücret alırsa sermaye sahibi daha az kar eder. Eğer işçi düşük ücret alırsa sermaye sahibinin karı artar ama işçinin yaşam koşulları daha kötü olur. Taraflar ancak diğer tarafın zararı pahasına başarıya ulaşır. İşte bu çelişkiye emek sermaye çelişkisi denir. Karl Marx'ın iki yüz sene önce ortaya koyduğu bu teori görülüyor ki bugün hala çalışmaktadır. Şöyle biraz daha netleştireyim ne demek istediğimi. Diyelim ki bir kasabada kibrit üreten bir fabrika var ve her hafta kasabanın ihtiyacı olan bin kutu kibriti üretiyor bu fabrika. Ve fabrikada yüz kişi çalışıyor. Bu yüz kişi haftada elli saat mesai yapıyor. Fabrikanın sahibi Kerem Bey günün birinde bir teknolojik alet satın alıyor. Bu alet sayesinde fabrikadaki yüz kişinin yaptığı iş elli kişi tarafından da yapılabiliyor. Şimdi siz olsanız Kerem Bey'in yerinde, patronun yerinde ne yaparsınız? A. Haftalık elli saat olan mesai yirmi beş saat yaparım. Çünkü fabrikadaki iş gücü ihtiyacı yarıya düştü. Artık makine var. Daha fazla üretim de yapamam. Pazar belli. Haftalık bin kutu kibrit satılıyor. iki bin kutu yaparsam satamam. O yüzden benim güzel işçilerim haftada elli saat değil de yirmi beş saat çalışsınlar. Nasıl fikir? Bu A seçeneğiydi. B seçeneğini söylüyorum. Fabrikadaki işçilerin yarısını işten çıkartırım. C seçeneği de var dilerseniz. Kimseyi işten çıkartmam ama maaşlarını yarıya indiririm. Bu da bir seçenek mesela. Neticede patron Kerem Bey'in amacı kar etmek olduğu için alacağı karar işçinin hayrına olmayacaktır. Kapitalizmin çarkları böyle döner arkadaşlar. O yüzden her yanında ekonomik sistem olarak kapitalizmin hakim olduğu dünyada yapay zekanın gelişmesine bir işçi olarak bence o kadar da sevinmeyin. Norveç'te belki gerçekten yapay zeka sayesinde insanlar haftada iki gün çalışırlar. Hollanda'da belki gerçekleşir böyle bir şey. Danimarka'da yaşayan bir beyaz yakalı, bir plaza işçisi Evet, yani o sevinebilir, yapay zeka sayesinde haftada iki gün çalışacağım diyebilir. Bu ülkeler, bu toplumlar demek daha doğru belki, kar hırsının yerine temel insan hakkı olarak gördükleri bazı değerleri koyabilmiş, kapitalizmin dizginlerini eline alabilmiş toplumlar. Bahsettiğim bu ülkelerde tatil günlerinde mesela herkes tatil yapabilsin diye hizmet sektörü durur. Mesela hep derler ya, akşam sekizden sonra hayat duruyor abi, çıkıp bir kahve içeyim desen açık yer yok Avrupa'da. Bak abi işte İstanbul'da ne güzel gece üçte bile bilmem ne var. Sanki çok matah bir şeymiş gibi anlatılır bu hep. İşte bunun sebebi akşam sekizden sonra evinde olmanın, pazar gününü ailenle sevdiklerinle geçirebilmenin bir hak olarak görülebilmesinden kaynaklı. Ne olur siz de bir daha sakın insan sömürüsünü övmeyin sağda solda. Kısacası Türkiye'de mesela yapay zeka senin işini kolaylaştırıyorsa bence korkmaya başlamalısın. Çünkü muhtemelen işsiz kalacaksın. Bu gruba ben de dahilim. Son yıllarda dünyanın gidişatı ile ilgili son derece ümitsizim. Bu sadece burada değil ya, bak bütün dünyada işler tersine gidiyor gibi kendime verdiğim bir avuntu mu yoksa tutarlı gözlemlerim mi var? Ben de kararsız kalıyorum bazen ama mesela göçmenlik Avrupa'da da bir norm haline gelmiş. İnsan profili olumsuz anlamda çok değişmiş. Bunun sosyal hayatta yansımaları da var elbette. Bir bakıyorsun orada da ayının biri arabasına egzoz yaptırmış, daracık caddelerde hız yapıyor. Her yerde iğrenç, anlamsız kalabalıklarla karşılaşıyorsun. Benim mesela nüfus planlaması ile ilgili son derece radikal ve muhtemelen ahlaki bulunmayacak bazı görüşlerim var. İnsanlığa hiçbir gerçekçi katkısı olmamış, medeniyeti geriye götürecek coğrafyalarda korkunç bir nüfus artış hızı var. Mesela rekor yüzde dört nokta altmış beşlik Güney Sudan'da. Onu Nijer, Angola ve Benin gibi Sahra altı Afrika ülkeleri takip ediyor. Hindistan yakın tarihte Çin'i geçerek dünyanın en kalabalık ülkesi oldu. Orta Doğu yine nüfusun hızla arttığı bir bölge. Diğer taraftan bakıyorsun, medeniyeti bir adım ileri götürebileceğini varsaydığın ülkeler, mesela Japonya, Güney Kore, Almanya, nüfus artış hızları durma noktasına gelmiş. Birkaç nesil sonra yok olacaklar neredeyse. O derece çocuk doğurmuyorlar. Bunu daha fazla yumuşatarak nasıl söyleyebilirim bilmiyorum ama bu müdahale edilmesi gereken bir durum. Temel insan ihtiyaçlarına dahi erişimin kısıtlı olduğu, eğitim olanaklarının yetersiz olduğu coğrafyalardaki nüfus artış hızı bana kalırsa medeniyetin önündeki en ciddi tehdit. Ve burada ciddi bir nüfus planlamasına ihtiyaç var. Son birkaç yüzyılda hayatımızda yer edinen değerlere göre kulağa pek ahlaki gelmediğinin farkındayım ama üzgünüm. Dünyanın bir noktadan sonra kaybedecek hiçbir şeyi olmayan göçmenlerle baş edemeyecek noktaya geleceği yorumu da çok tutarsız olmayacaktır sanırım. Diyorsanız ki bunun çözümü herkesin kaybedecek bir şeylere sahip olabileceği daha adil bir dünyadır. O dünyayı kurmalıyız. Üzgünüm, o savaş yirminci yüzyılda verildi ve kaybedildi. Olayı devletler boyutuna indirgediğimizde yeni bir insan dünyaya getirme konusunda bambaşka bir tutum görüyoruz. Devletler genellikle çocuk yapmayı, doğumu teşvik ederler. Neden mesela? Bu olguyu hiç sorguladınız mı içinizde? Devlet her şeye karışır. Her şeyi denetimine tabi tutar. Bunu genel olarak söylüyorum bu arada, Türkiye özelinde değil. Dünyanın her devletinde bu böyledir.
Devletten ehliyet almadan araba kullanamazsınız, iş yeri açamazsınız, duruma göre balık bile tutamazsınız devletin iznini almadan. Ama ne hikmetse aynı devlet sizin çocuk yapma konusundaki iradenize sonsuz bir saygı duyar. Bunun için izin almanızı beklemez, buna karışmaz, hatta bunu teşvik eder. Çünkü devlet varlığını yeni doğacak çocuklara borçludur. Her yeni doğum yeni bir vergi mükellefi demektir. Dünyada nüfus artışı devam ediyor. Buna karşın iş sahaları azalıyor, su kaynakları azalıyor, yaşanabilir alanlar azalıyor. Kapitalizm kar hırsıyla ihtiyacımız olmayan birçok yeni iş kolunu soktu hayatımıza. Şimdi o iş kolları yapay zekanın gelişmesiyle bir bir hayatımızdan çıkacak. Buna benim yaptığım iş de dahil. Bundan bir beş on yıl sonra eğlenmek için, vakit geçirmek için ya da bir şeyler öğrenmek için yapay zeka tarafından üretilen videoları izleyeceksiniz. Evet, bugün anlatacaklarım bu kadar. Sizin de yorumlarınızı bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.